Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'da hem kutu açılıp açılımı yapacağım hem de artı basacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yani o kadar para yatırıyorum arkadaşlar. Önce hemen hangisinden başlayalım? Bundan başlayacağım arkadaşlar. Bir Zula altına bin şey gelecek. Oha, Osmanlı takotu geldi ama kötü. Vendetta geldi. Kaç geldi onu bakamadım arkadaşlar, göremedim. iki bin Zula altına. Bitti. Sadrazam kasasını açtım. Güzel. yedi bin beş bin X P güzel. Bir e, destelere bakalım. Vendetta'yı açacağım. Ne altın gelsin ya. Güzel ama yani silah silah kötü, Vendetta'sı güzel arkadaşlar. Bundan kesin altın çıkıyor. K what? Ha arkadaşlar garantiliymiş çünkü e, şey sandım ben. Neydi, altın sandım, öyle bazenler oluyor. A K S ikinci şans ne acaba ya? Galiba Raynox'tan izledim. Şey neydi? Yakarsan bir daha kullanmak istiyor musun falan soruyor. Arkadaşlar bilmeyenler için de söyleyeyim. Hadi bir level atlayalım ya. Zula altında geliyor. Bundan bir kuantum ya da Vendetta gelmesini istiyorum. yirmi bin Oy! yirmi bin X P geldi. elli bin Z P geldi. What? Arkadaşlar seksen iki bir seksen iki oldu ya Z P'miz. Neyse arkadaşlar destelere bakalım, var mı daha deste bakayım. Yokmuş. Bunları niye takmıyorum ben ya? Takamıyorum. Özelleştir diyeyim. Mezarcı eldivenini takıyorum arkadaşlar. Onu da şimdi göstereceğim. Bu daha iyi. Arkadaşlar giriyorsunuz tabi, e, şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü göstermem lazım. Yani e, ne yazıyorduk? Ha, mezarcı, mezarcı eldiven. Eldiven yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada gösteriyor. Buna tıklıyorsunuz. Kapatacağım ben direkt sesini. Arkadaşlar bak burada daha fazla gösteriyor. Ona basıyorsunuz. Arkadaşlar burada oyunun kayıt kayıt olma şeyini söylüyor. Mezarcı eldiveni sahip olmak diyor. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. on dakikaya da hıp hızlı geliyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani çok güzel. Direkt kapat ya şunu. Nasıl kapatıyoruz? Direkt kapatayım buradan. Yani arkadaşlar yani çok güzel. Eldiveni ben çok sevdim.
Neyse durun, karakterlerden ben Elena'yı takayım. Kullan. Tamam. Arkadaşlar e, hemen yükselte gelmeyeceğim. Markete geleyim. Setlere bakayım ya. Belki alıp daha para yatırmayı düşünmüyorum bu arada arkadaşlar. Ben şunu alırım. Arkadaşlar. Bu dursun. Şu da dört günlük. Tamam, bu sınırsız zaten. Bakayım. Evet tamam. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar silahlara gelelim. Ee, sadece bıçak alacağım. Bıçak ve tabanca. Bıçak ve tabanca. Şunu al diyeceğim. on üç binlik, elli altı bin zula altındaki zula Z ay Z P kalıyor işte arkadaşlar, çok konuşamadım bu videoda. Hızlıca bir giriş yaptığım için. Ve ustura alayım bence ya da karambit alayım. Bakayım. Bu on yedi bin istiyor. Ustura'ya bakacağım. Ustura da aynı diyebiliyorum. Yani on beş bin. Çok bir şey fark etmiyor. O yüzden ben direkt bunu alayım. otuz sekiz bin Z P'm kaldı. Onlar da dursun. Bir kere daha A K S açayım. O iki bin beş yüzlükten. iki bin yirmi A K S yaptım arkadaşlar. Hadi ne geliyor? Yanarsa göstereceğim. Heh. Bunu diyor ki A K S ikinci şans. Yani istiyor musunuz ikinci şans kullanmak diyeyim. Evet diyeyim. Yeniden kazanmaya başlayayım birinciden. Bora on iki geldi. Ben sonra iki aşamayı geçeceğim tabii ki de. Bu arada arkadaşlar Zula Pes aldım. M dört geldi bir günlük. Ben alırım M dördü çünkü yani önemli. Silahım biterse kullan alayım yani. Arkadaşlar ben özel teklif satın aldım. Şuradan göstereyim hemen ben. Arkadaşlar önce ben on liralık e, özel teklif aldım. O yüzden kasalar geldi yani. Ondan sonra bunu aldım arkadaşlar bir tane. Ondan sonra bunu aldım. Tam on bir bin falan oldu. Ben de direkt Zula Pes aldım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Önce alttakileri vermiyor mesela. Zula Pes aldığınızda arkadaşlar burada e, Zula Pes hediye et diyor da yani burada bir şey çıkacak. Ona basınca mavi var. Maviye tıklayınca da oluyor arkadaşlar. Bunlar da açılıyor. Bunlardan da alabiliyorsunuz şunları. Almışım gördüğünüz üzere. Yani arkadaşlar e, buradakiler önceden gelmiyor. Mesela bir tane atlayınca ya da bir tane yıldız falan alırsanız ya da oyundan çık girip yapın gelecek yani illa yani gelmesi lazım. Ben de geldim. İlla da gelmesi lazım. Osmanlı tokatına gerek yok. Artı beş karambitimiz. Karambiti artı altıya geçirmek istiyorum abi.
Şimdi arkadaşlar ben e, avuga bassam diye düşünüyorum. Avugu çünkü çok istiyorum. Bakayım. Uf. Çok iyi. Bastım. Avuga bayağı geçirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şunu tak. yüzde elli takmayayım, yüzde otuz takayım. Abi geçmeyeceğini biliyorum. Çünkü arkadaşlar yani çoğu zaman geçmiyor. Dedim ve geçti. yüzde elli takacağım arkadaşlar şimdi. Aha. Demir bitti arkadaşlar gördüğünüz üzere. Neyse e, yani kar doksan sekizi geçirdik, artı altı, yani ay avugu geçirdik, artı altı geçirmedim. Bir şeye bakayım. Şeye bakayım, artı dört. Arkadaşlar ben yakın bir zamanda artı altı yapmayı düşünüyorum. Yani buradan bayağı bir materyal falan gelecek. Bunlar verecek. Yani beş on tane veriyor alttakileri de sayarsanız arkadaşlar Fatih kasası. Şurada mesela beş tane veriyor arkadaşlar. Bir dakika göstereceğim. Geç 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 geç. Bunda mıydı? Bunda değildi ya. Biraz daha geçmem lazım. Arkadaşlar bayağı bir geçerseniz mesela. Heh, burada. seksen altıda beş tane Fatih kasası burada falan bayağı bir yani arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane, dokuz, on. on tane veriyor yani. İlla alttakileri ve üsttekileri alırsanız on tane illa verecek. Ondan fazla yani. Neyse arkadaşlar yani video bu kadarlıktı. Bayağı güzel oldu yani. Kaç dakika? yedi dakika arkadaşlar yani. Ben bence çok güzel oldu video. Yani ne bileyim Zula'ya arkadaşlar mesela para yatırılır mı yatırılmaz mı arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Mesela e, Zula'da çok kötü silahlarınız varsa tabii mesela Avuk'ta Avuk'ta kuantum yok. Şu mesela dijital beyaz ya da çalı gibi şeyler varsa ben bence yatırın. Yani ben toplam şu anda yüz lira yatırdım. Toplam hesaba yani. Gördüğünüz zaten hesap çok iyi. Desenler böyle şakacı falan var. Kaç tane desen olduğunu bilmiyorum. Bayağı şey var, desen var. Bayağı üst eklenti, ön eklenti. Zaten kuantum dört tane var. Bir tane Vendetta var. Yok lan. dört tane değilmiş. Bakayım arkadaşlar. bir, iki, üç. iki x izliyor o yüzden iki tane arkadaşlar bu arada. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kuantum, iki tane Vendetta var. Arkadaşlar bunda mesela Geçelim. M P T'yi al-, almam. Yani M P T almayacağım arkadaşlar. Ee, bu Z P'yi nasıl harcayacağım, nasıl harcayacaksın falan derseniz silahım bitince harcayacağım arkadaşlar. Yani ona çok harcamam ona bakarsanız. Mesela bunda arkadaşlar van, e, gördüğünüz üzere Aqua Quantum var. Bir tane de Yıldırım Vendetta var. Ben böyle bu şekilde kullanıyorum. Neyse arkadaşlar, bence bu video bu kadarlık olsun. Çünkü bayağı güzel oldu. Videomu lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.